Herkese selamlar. Bugün işletme bölümünü konuşacağız arkadaşlar. Bu bölüm kimlere daha uygun, kimler tercih etmeli ve bölüm size hangi imkanları, hangi potansiyeli konuşuyor ve soruyor. Biraz bunlardan bahsediyor olacağız. Şimdi ilk sorumuz neden bu bölüm? Yani neden işletme bölümü? Şimdi arkadaşlar geleceğin dünyasında artık mesleklerin çok daha hızlı değiştiği bir dünyaya doğru evriliyoruz. Yani bu dünyada artık bir mesleği ömür boyu yapabilme imkanı neredeyse kalmıyor. Dolayısıyla sizin kendi mesleğinizi ne olursa olsun bu meslek zaman içerisinde kendi kendinizi aslında değiştirmeniz gerekiyor. Evet, bu şu anda biraz sistemin bize beklentisi ama buna gerek kalmadan aslında bizim zaman içerisinde kendi mesleklerimizi biraz kendimizi yetiştirmesi gerekiyor. İşte işletmenin artısı biraz burada. İşletme halihazırda pek çok departmana, birime aslında ön ayak olduğu için, onların bir zeminini oluşturduğu için sizin kendinizi değiştirmenizi kolaylaştıran bir bölüm. Yani burada marka yönetimi, İK, satış, pazarlama pek çok bölümden ders alacaksınız. Ve bu sayede aslında neredeyse bütün birimlerin işleyişini ve potansiyelini görebileceksiniz. Bu evet ciddi bir artı. Niye ciddi bir artı? Çünkü bu sayede aslında kendinizi çok daha hızlı değiştirebilirsiniz. Kaldı ki şu anda pek çok raporu inceliyoruz biz biraz işimiz gereği aslında. Geleceğin yetkinlikleri neler, gelecekte bizden ne beklenecek şeklinde en çok beklenecek olan yetkinlik arkadaşlar adaptasyon zekası. Yani senin kendi bilginden daha önemlisi o bilgiyi uyarlayabiliyor musun başka şeylere? Bu daha kritik. Ve işletme biraz aslında bize bunu sağlıyor. Ama bunun bir dezavantajı da var. O da şu. Eğer siz böyle içsel motivasyonu yüksek, kendiliğinden bir şey yapmaya çok böyle meraklı biri değilseniz, biraz daha sabit bir işim olsun, yapacağım işi bileyim ve hayatımın geri kalanını oradan sürdüreyim diyorsanız, o zaman işletme bölümünde sorun yaşama olasılığınız hayli yüksek. Çünkü o zaman mezun olduğunuzda kimse size al sen şu işi yap demeyecek. Maalesef artık bu rekabet ortamında arkadaşlar piyasa çok daha gergin, çok daha agresif. Burada kendi yolunu var etmek isteyenler bir şekilde ayakta kalıyor. Diğerleri ne yazık ki çok daha düşük imkanlarla çalışıyor bir yerlerde. Burada üniversite not ortalaması şu bu hiçbirinin açıkçası bir önemi yok. Dolayısıyla bu bölümü tercih ederken biraz potansiyelinizi düşünmeniz gerekiyor. Peki neden bu üniversite? Şimdi burada tabii ki iki tane unsur ön plana çıkıyor. Bunların ilki halihazırda bu şehirde yaşıyorsunuzdur ve şehirde kalmak için tercih edebilirsiniz. Ya da veya başka bir şehirde olup puanınız buraya yetiyordur, buraya kurtarıyordur ve bunun için tercih edebilirsiniz. Bence ikisi için de iyi bir üniversite ve iyi bir bölüm aslında kombinasyonu. Yani siz hakikaten bence iyi bir zemin sağlayacaktır. Ha, burada yine şunu vurgulamam gerekiyor. Bence hiçbir üniversitedeki işletme bölümünde zaten sizi dört dörtlük bir hale getirmezler. Size ne istediğinizi bilir hale bence getiremezler.
Çünkü burada artık çok daha değişken paradigmadan bahsediyoruz. Dolayısıyla bence bu kapsamda iyi bir kombin, iyi bir ikili. Peki üniversitenin artıları ve eksileri neler? Ben açıkçası bu noktada genelde şuna bakıyorum. Akademik kadro yeterli mi? Yani beni besleyebilir mi? Benim ihtiyaç duyduğum, istediğim o bilgiyi birikimi verir mi? Ben açıkçası bu üniversitenin bu imkanı verdiğini düşünüyorum. Genel kadroya baktığımızda bizi pazarlama tarafında, satış tarafında ya da diğer boyutlarıyla beslediğini ve iyi bir noktaya getirebileceğini düşünüyorum altyapısal anlamda. Bunun haricinde benim bildiğim bariz bir eksisi yok. Yani tabii olabilir, gözden kaçırmışımdır. Sizin bildiğiniz bariz bir eksisi vardır. Bunları yorum olarak da yazabilirsiniz bizlere. Bu konuda biz de kendimizi geliştirmiş oluruz. Bu bu şekildeydi. Peki bölümü bitirdiğinizde hangi iş imkanlarını elde edebilirsiniz? Şimdi bu nokta aslında yine ilk soruda biraz bahsettiğimiz üzere arkadaşlar çok değişken. Yani birileri diyebilir ki ben tedarik zinciri yapacağım. Birileri lojistiğe kayabilir. Birileri işte daha böyle marka tarafında yer alabilir. Birileri biraz daha teknolojik geliştirme vesaire yapabilir. Her şey açık bir bölüm. Kendi içinde, yani bu iş dünyasının dinamikleri arasında. Dolayısıyla burada sizin üniversite başından itibaren aslında kendinizi değiştirmeniz, dönüştürmeniz gerekiyor. Yani bu bölümü işletmeyi sadece derslerle bitirmeniz maalesef çok kötü bir 4-5 yılın yönetimi olur. Burada üniversite, ha şunu diyeceksiniz bu sefer de ki geliyor bu soru bize. O zaman biz niye üniversite okuyoruz? Yani açıkçası şunu söylemem gerekiyor. Üniversite okuma sebebimiz tamamen sosyal statü olması. Yani üniversite mezunuyum diyebilmek ya da üniversite bitirmedim diyememek. Onu söyleyeyim. Bunun akabinde başka ne gibi unsurları var? Tabii ki sosyal ilişkiler tarafı var. Yani sonuçta siz direkt iş hayatına girdiğiniz zaman üniversite okumadan bunu yaptığınızı varsayalım. Birileri diyaloğunuz çok fazla olmayacak mesela. Ama üniversitede en azından başka çevrelerden insanlarla tanışacaksınız. Başka insanları göreceksiniz. Ve oradaki işte kulüp faaliyetleri vesaire şunlar bunlar derken aslında kendinize bir alan kurmuş olacaksınız. Bunun için de ben açıkçası önemli olduğunu düşünüyorum üniversite okumanın. Ama yine burada bir işte eşik noktası var. Yani üniversite evet önemlidir, kıymetlidir ama her şey değildir arkadaşlar. Üniversite size bir meslek vermeyecek. İşletme bölümünden bunu bahsediyorum. Üniversite zaten artık çoğu kişiye bir meslek vermiyor. Yani eğitim fakültesindeki öğrenciler bile artık mümkün olduğunca başka işler yapmayı düşünüyorlar yavaş yavaş. Çünkü bu kadar rekabet ortamında sizin bir işte var olabilmeniz çok kolay değil. Peki ne yapmak lazım? Yani ben iş imkanlarımı genişletmek istiyorsam işletme bölümünde nasıl ilerleyebilirim? Arkadaşlar üniversite başından itibaren yapmanız gereken şey bambaşka alanlarla ilgili gönüllü çalışmalar yapmak. Birazdan buna değineceğiz bir sonraki sorumuzda. Hatta yavaşça geçelim oraya. Staj olanakları neler kısmında. Biraz bu iki soruyu birbirine bağlayalım. Şimdi zorunlu staj bildiğim kadarıyla bu üniversitede yok. Ve kaldı ki üniversitelerin çoğunda yok. Çünkü işletme bölümü zaten hani buna çok müsait bir yapı değil.
Ama bizim hep söylediğimiz bir şey var ki gönüllü çalışmaları merkeze alın arkadaşlar. Özellikle ilk birkaç yıl, 1-2 yıl. Çünkü bu süreçler herkesin daha böyle sınav sonrası stresini attığı, daha sosyalleşme merkezli olduğu, üniversite adaptasyonu vesaire süreçleriyle geçirdiği bir dönemdir. Ama bu süreçte evet bakın bunlar olmasın demiyorum. Tabii ki olacak. Sosyal işte ilişkiler belki kulüp vesaire bunlar yer alın tabii ki. Ama bunun akabinde mutlaka bir STK olabilir, sosyal sorumluluk projeleri, sosyal girişimcilik örnekleri, sosyal inovasyon projeleri, bunun akabinde ajanslar vesaire mutlaka bir yerlerde var olmaya çalışın arkadaşlar. Buradaki beklentim şey değil. Yani kadrolu gibi çalışmak ya da işte bütün gün mesai yapmak vesaireden bahsetmiyorum. Zaten bunun için çok uygun bir yapı olmayacaktır üniversite dönemi. Ama en azından proje bazlı belli dönemlerde haftada birkaç saat bile olsa bu şekilde var olabileceğiniz bir alan olsun arkadaşlar. Ha burada da şu bize geri bildirim olarak gelebiliyor. Yani ben bu şehirdeyken yani işte bu tempoyla ayak uyduramıyorum böyle bir düzene ya da işte bu tarz gönüllü çalışmaları nasıl bulacağımı bilmiyorum vesaire. Bunlar da geliyor bize. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani nerede olduğunuza bağımsız olarak bunu söylüyorum. Nerede yaşadığınızdan bağımsız olarak söylüyorum. Özellikle pandemi sonrası dönemde artık bütün işletmeler bir şekilde zaten artık buna adapte oldular. Yani bu online çalışmaya, uzaktan çalışmaya. Dolayısıyla siz eğer kendinize gerçekten bir yetenek seti ayarlarsanız, bir yetenek seti iddia ederseniz karşı tarafa, bunu vaat ederseniz emin olun ki bir takım şirketlerin bunu ciddiye aldığını göreceksiniz. Çünkü zaten sizin orada beklentiniz yok. İlk aşamada maaş gibi bir derdimiz olmayacak. İlk aşamadaki tek beklentimiz sadece kendimizi o karşı tarafa ispat edebilmek. Çünkü zamanla zaten bunun yatırımını alacağız. Bunu şöyle düşünün arkadaşlar, üniversite dönemini. Siz bir yatırımcısınız, tamam mı? Elinizde de zaman gibi bir yatırım aracı var. Önemli olan bu yatırım aracını nerelere dağıttığın. Ben diyorum ki bu yatırım araçları arasında ya bir kısmını da gönüllü çalışmalara ayır. Portföyünün bir kısmını, bak tamamını demiyorum. Bir kısmını. Ha, şunu diyebilirsin. Ben işte kulüplere de yatırım yapmak istiyorum. Kulüpler benim için güvenli liman mesela. Benim işte dolarım altınım orası diyeceksin mesela. Olabilir, hiç sıkıntı yok. Oraya da yatır mesela. Onu da yap. Kulüplerde yer al, işte görev al, yer al vesaire. Öte yandan mesela diyebilirsin ki ben derse çalışacağım. Benim güvenli limanım burası. Ben bütün gün ders yapacağım. İşte vize finallerden yüksek not alacağım. Çünkü burası benim yatırımım olacak. Tamam, buna da okey, bir şey demiyorum. Buna da bir yatırım yapabilirsin. Ama zaman içerisinde göreceksin ki özellikle ders çalışmak biraz maalesef ölü bir yatırım. Çünkü piyasayla artık iş dünyasıyla arkadaşlar akademi arasındaki uçurum giderek daha büyük hale geliyor. Daha büyük çıkmaza geliyor. Çünkü karşılamıyor o beklentiyi üniversitedeki yapı. Zaten nasıl karşılasın ki? Yani haftada 2 saat öğrendiğin bir ders seni ne kadar ileriye götürebilir? Ve aynı anda yüzlerce kişinin aldığı bir dersten bahsediyorum.
Yani senin farklı olma imkanı yok zaten. Herhangi bir ders işletme bölümünde zaten Türkiye genelinde 15 bin öğrenciye veriliyor. Ya da işte senin sadece üniversitede açılmış olsa bile 200 kişiye belki veriliyor. Dolayısıyla senin zaten oradaki sana verilenlerle bir fark yaratma imkanı yok. Bunu bir kere geçmemiz gerekiyor. Ha diyorsan ki yine aynı şeye geliyoruz. Ben abi zaten sabit olmak istiyorum. Ben zaten beklentim hani ortalama birisi olarak yaşamak, bir şey diyemem sen. O zaman hani bu video çok hitap etmiyordur diyebilirim sana. Ama diyorsan ki yok ben biraz daha böyle farklı bir iş modeli istiyorum. Beni farklı kariyer imkanları heyecanlandırıyor bu bölümde. İşte o zaman arkadaşlar üniversite başından itibaren bir şeyler yapmaya çalışmalısınız. Bu iş imkanları da biraz bununla ilgili. Yani eğer farklı yapılarda görev alırsan, ajanstır, STK'dır, işte böyle biraz daha farklı yapılardır, işte Web3 içerik merkezleri vesaire gibi buralara girip çıkarsan zaten bambaşka imkanların oluştuğunu göreceksin. Şimdi mesela gümrük piyasası direkt işletme bölümüyle ilgili değil. Tamam mı? İşletme mezunlarının çalışacağı bir alan değil. Ama sen girersin mesela bir blockchain araştırma merkezine. Orada bakarsın blockchain ve gerçekten gümrük dünyası arasında büyük bir ilişki var. O zaman sen gümrük tarafında fark yaratan biri hale gelebilirsin. Ve o işletme şeye bakmaz. Ya bu çocuk işte işletme mezunu ya da bu kız işte işletme mezunu. Öte yandan ben uluslararası ticaret mezununu alayım bu iş için ya da lojistik mezununu alayım. Kimse bunu umursamaz, bunu söyleyeyim size. Ha şunu diyeceksiniz, işletme uluslararası ticaret yakın. Hayır, hiç alakası yok. Sen bu çalışmaları yapan bir kimya mühendisi olsan yine seni alırlar. Mevzu bu. Son kısım. Peki ben buradan ne kadar para kazanacağım? Yani ben bu bölümü bitirdiğimde elime nasıl bir para geçecek? Şimdi bu da önceki iki sorunun devamı arkadaşlar. Hepsi aslında birbirinin bir sırası niteliğinde. Eğer siz üniversite başından itibaren bu konulara kafa yoran, bir takım çalışmalar yapan biri olursanız zaten 3. ya da 4. sınıfta iş teklifleri almaya başlayacaksınız. Ve bu iş teklifleri genellikle yarı zamanlı çalışacağınız, belki proje bazlı çalışacağınız ve aylık asgari ücret seviyesinde maaş alacağınız bir teklif olacak. Bunun akabinde de mezun olduktan sonra muhtemelen asgari ücretin 1,5 katı ya da işte 2 katına yakın bir maaşla iş hayatına girmiş olacaksınız bu tempoyla. Ha peki genelde insanlar böyle mi yaparlar? Hayır. Genellikle üniversite öğrencileri, mezunları bunu yapmazlar. Çünkü bu biraz daha çaba gerektiren bir süreç. Yani bir yandan kampüse giderken işte ders aralarında, çıkışlarda bir şeylerle uğraşmak, bir takım işte insanlarla mailleşmek vesaire herkesin uğraşmak istediği ya da uğraştığı bir şey değil. Dolayısıyla bu %15'ini yaptığı bir şey diyeyim, %20'nin yaptığı bir şey diyeyim. Geri kalan arkadaşlar da maalesef, tabii yine ortalamadan bahsediyorum. Daha başka örnekler hariç, yani ki ailesinin bir dükkanı vardır, bir işte mağazası vardır ya da işte bir takım tanıdıkları vardır. Bunlara hariç diyorum. Onları ben zaten bilemem, bir şey diyemem. Ama ortalama bir yeni mezun içinde maalesef bunları yapmadığında daha böyle asgari ücret seviyesinde maaşla işe başlar. Yani kendisini geliştirmiş bir insana göre aralarında 2-3 yıllık bir fark oluşur.
Bu fark maaş farkından ziyade aslında kendini tanımakla ilgili de bir fark arkadaşlar. Yani maaşı belki bir şekilde kapatırsın yine. Fazla mesai yaparsın. Şudur budur kapanır birkaç yıl sonra. Ama 23 yaşına gelmiş birisi kendisini tanımış, çözmüş, bu yolda giden birisi ise onun kendi yolunda ilerleme hızı çok daha başka olacak. Ama 23 yaşına gelmiş ve hala kendini tanımakla ilgili bir şey yapmamış birinden bahsedersek o kişinin arkadaşlar önündeki 3-4 yılı maalesef çok zorlu geçecek. Sadece zor işler çalışmak, sadece az para kazanmak değil. Bunlar işin daha kaftanın görünen yüzü. Görünmeyen yüzü ise o sürecin genel hayatın kendisine çok daha zorlu gelmesi, mental bir yıpranma yaşaması. Sabah çalışırken akşam ben ne iş yapacağım, ben nereye aitim, nasıl bir dünya istiyorumu kendini sorgulamaya çalışması. Üniversitede bu daha kolay, mezun olduktan sonra çok daha zor. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Bunların haricinde illaki eksiklerimiz olabilir, yanıtlamadıklarımız olabilir. Bunları bize yorum olarak yazabilirsiniz. Belki onları da o şekilde yorumlayabiliriz, cevaplayabiliriz. Bunun akabinde eğer bu videodan bir şeyler öğrendiyseniz, bu video size bir şeyler kattıysa videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.